Gözlerim musluğu artık kapatmış. Bundan sonra diyor akmayacağım. Gözlerim musluğu artık kapatmış. Bundan sonra diyor akmayacağım. Yüreğim yanmış, yanmış kül olmuş. Bundan sonra diyor yanmayacağım. Yüreğim yanmış, yanmış kül olmuş. Bundan sonra diyor yanmayacağım. O kadar doldurdun içimi benim. Artık yüzüne bakmayacağım. O kadar acı çektirdin bana. Bundan sonra yüzüne bakmayacağım. Kendini paralasan da artık bir daha bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Kalbim benden gidip davacı olmuş. Bedenim ben artık inan yorulmuş. Kalbim benden gidip davacı olmuş. Diyor ki artık inan yoruldum. Artık ona hiçbir şey değmez diyormuş. Ona ağlamaktan artık yoruldum. Ona artık hiçbir şey değmez diyormuş. Ona yanmaktan artık yoruldum. Bundan sonra sana bakmayacağım. Yüzüne bir daha bakmayacağım. Kendini paralasan da artık bir daha bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım.